Evet, şu anda yayındayız. 5 Mayıs Perşembe bülteni yorumlayacağız. Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nden yarı final rövanş maçlarımız var. Bunlara geçmeden önce şu anda bayramın 3. günündeyiz. Tabii ki de önceki videoda bayramımızı kutlamıştık. Umarım güzel, sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir bayram geçirmişsinizdir sevdiklerinizle diyelim. Ve bültene geçelim ama bakın cumartesi, pazar biliyorsunuz sizlere bahsetmemiştik ve bir önceki bültenlerden her zaman bahsediyoruz. Aslında klasik performanslarımız da ama bunları şimdi kısa bir zamanınızı ayırırsanız işte bazıları soruyor nasıl 5000 kazanırız, nasıl 3000, nasıl işte 50 kat, 100 kat gibi. Ben zaten anlatıyorum dilimin döndüğünce, elimden geldiğince. Evet, belki bana da söylenilse bu kadar başarıdan, bu kadar kuponlardan bahsedilse inanılması güç olabilirdi. Ama bizi dinleyen, bizi izleyen birçok katıl grubu üyemiz var. Onlar da bunları yaşadılar, gördüler, oynadılar, kazandılar, geri dönüşleri oldu. Uzun süredir bizleri takip eden birçok dostumuz, yani bunu Kasım'da da yaptık, Aralık'ta da yaptık. İşte yeri geldi Ocak'ta da yaptık. Serilerimiz 2 maçlık, 3 maçlık, 2 günlük, 3 günlük, 2 kuponluk, 3 kuponluk seriler olmuyor. Bakın bahsettiklerimizden, neler yaptığımızdan, hani bahsettiğimiz şeylerden sizlere gösterelim şöyle. Cumartesi günü neler demiştik? Kasa katlama ve tek maç misli tercihlerimiz. Nasıldı? Şöyle hızlıca bakalım. Rennes Saint-Étienne maç sonu 1 demiştik. Tek maç mislerde ufak tuttuk biraz oranları, onu da belirteyim. Cumartesi öyleydi. 1.5 üstünde 1 ve Porto Vizela ilk yarı 1'ini almıştık. Zaten kasa katlamada da 12'de 11 maçlık bir seriyle gidiyoruz. Bu şekilde geçirdik. Cumartesi yine bir farklı kupon tavsiyemiz oldu. İşte katıl grubumuzun bir güzel tarafı da bu oluyor arkadaşlar. Yani katılın katılmayın. Ben size illa katılmalısınız demiyorum ama Liverpool oranları 1.20'den 1.42'ye kadar Klopp'un kadrosundan dolayı yükseldi. Biz de aldık Hamburg deplasman 1.5 üst tercihiyle bir kupon yaptık. 1.80'den tam isabet geldi. Sonrasında yine bir kupon tavsiyemiz daha oldu. Bakın bunlar alınız ediniz miş muş maş tercihleri değil. Bunlar direkt kupon olarak paylaşılan tercihlerimizde. Yine ne yaptık? Viking Haugesund maçının maç sonu 1 ile Ajax Zwolle maçının ilk yarı 1 tercihini aldık. 1.75'ten de bir kupon tavsiyemiz oldu. Tam isabet geldi. Yeni çalışmamız yurt dışı oranlı kupon tavsiyelerimiz de. Bunu da gün içerisinde 1.65'ti katlama gibi kullanılır. Misli kupon olarak kullanılır. Zaten misli olarak belirtmiştik. Rennes maçının 1'i ile yine Porto Vizela ilk yarı 0.5 üst. Yani yurt dışı olunca bunu aynı oranları bulmaya çalışıyoruz ama ilk yarı 1 yerine mesela ilk yarı bir golü risk atıyoruz. Bu kupon tavsiyemizde yurt dışı kuponumuz. Bu da tam isabet geldi. Bugünü bu şekilde bitirdik. Geldik 1 Mayıs'a, yine pazar günü tercihlerimize. Kasa katlamamız Monaco Angers maçının maç sonu 1 tercihiyle tam isabet kazanmış oldu. Ne oldu? 12 maçta 11. isabeti böylelikle geldi. Bunu geçtik. Ha, şunu da söyleyelim. Haftanın kuponu. Yani biz oran yakalamak adına 3-4 gün öncesinden, belki 5 gün öncesinden, bazen de 6 gün öncesinden bu oranlar muhtemel düşebilir diye katıl grubu üyelerimize tavsiyemizi yapıyoruz. Yine yaptık. Bu hafta da bekleyeceğiz bakalım. Şimdiden paylaşımımızı yaptık. Neler olacak? Tabii kazanır kaybeder ama oran yakalamaya çalışıyoruz. Ha, çok düşüş beklemiyordum ama yine mesela Alanya Malatya maçı düştü. 1.15'e kadar düşmüştü. 1.20'den yakaladık. Monaco Anji maçı 1.20'ye kadar düştü. Hatta 1.17'ler 1.27'den yakaladık. PSV Willem maçında ilk yarı 1 ile 1.33'ten tavsiye etmiştik. 2.10 oranlı kuponumuz 6 gün öncesinden yaptığımız pazar günü ideal kupon tavsiyesi olarak kazanmış oldum. Burada bir not düşeyim. Bu kuponu oynayanlar için tek maç misliye pazar günü ben Alanya maçının diliyorsanız ilk yarı bir tercihini alabilirsiniz demiştim. Ama bu kuponu oynayanlar paralel tercihler olduğundan dolayı gerek yok ya da daha az düşük mislilerle tek maçı değerlendirme yönü tavsiyem olmuştu. Bu kuponumuzda kazandığından dolayı yine pazar ideal tercihlerimiz, yani bu maçlar üzerine döndük çünkü tam isabet geldi. Bitti mi? Bitmedi tabii. Yurt dışı kuponumuz nasıldı pazar günü? Yine Alanya Malatya maç sonu birini aldık. Monaco'nun maç sonu birini, PSV Willem bu sefer ilk yarı yerine direkt maç sonu birini aldık. Yine 2.20 oranlı kuponumuz kazanmış oldu. Bu yurt dışı kuponumuz da geldi. TFF birincilik kuponu yaptık. Burada da Denizli Gençler Birliği maçının 1-0 çifte şansıyla Eyüp İstanbul maçının 2.5 üstünü tercih ettik. İlk yarıda Denizli mağluptu. Eyüp İstanbul maçı 0-0'da. Gelecek olduğumu da geliyor. Bakın her zaman diyoruz. Yani hani şans faktörü de odur budur ama ben muhtemel gollü geçmesini beklediğim bir maçta. Bazen 80'den sonra 3 gol çıkar. Bazen ilk 10 dakikada 2 gol çıkar. Gol gelmez. Bu oyunda bunlar da vardır. Bu da tam isabet geldi. Bunun yanında bitmedi. Canlı tavsiye yaptık. Zaten Alanya maçının devre arasında 1-0 yenik olmasına rağmen yine Telegram üzerinden paylaşmıştım arkadaşlara. Ben maç sonu 1 olacağını düşünüyorum, inanıyorum ve beklentimiz bu yönde diye özellikle belirttim. Bunun yanında Kayseri Beşiktaş maçı oynanırken 2.5 üstüyle Milan Fiorentina yine devre arasındayken maç sonu 1'i canlı kupon olarak yapıp 2.30 orandan yakaladık. Bu da tam isabet gelmiş oldu. Artık bu kadar yeter mi derken son bir kupon tavsiyemizle pazar günü Bordeaux Nice maçı oynandığı sıralarda 40. dakikalar civarıydı. Canlıdan bunu aldık. Deplasman 0.5 üst ve Udinese Inter maçının da maç sonu ikisine tavsiye ettik. 1.80 oranlı kuponumuz gelmiş oldu. Diyeceksiniz ki bu iki günde yaptığınız kombinlerde yatmadınız mı? Yatmadık. 6 oranlı bir kuponumuz vardı vakit geçirme adına. Orada da 1.80 3.5 üst maçı falan geldi. Bakın yatıldıysa bir tek ondan yattığımızı söyleyebilirim. Ya doğrudur, inanılması güç olabilir ya da işte abartıyor diyebilirsiniz, saygı diyorum. Ama ben dediğim gibi benim zaten katılımdaki dostlarım, arkadaşlarım birçok zaten samimi olduğumuz isim olarak en az 50-60 tanesini biliyorum. Ama çok fazla ilgi gösteren yeni katılanlar var. Onlar da görüyorlar ki biz bunları söyledik geldi. Pazartesi es geçtik. Bayramın birinci günü iptal, onunla bununla uğraşmaya hiç gerek yoktu. O gün dedim herhangi bir tavsiye yapmadım. Salı günü de söyleyeyim. Liverpool maçı için iki senaryo çizdim. Birinci senaryosu tam isabet geldi. Ben 3-1'lik Liverpool galibiyetine göre o senaryoyu yorumlamıştım. Ama dedim ki misli basmaya Yüksek girmeye gerek yok. Devre arasında falan olursa canlıdan bakarız dedim. Çok da bulaşmadım. İlla ki oynayacak olsam da Liverpool galibiyetine giderim diye belirtmiştim. Şimdi tüm bunları anlattık. Neden anlattık? İşte gelirseniz çok güzel kazanırsınız, mükemmel kazanırsınız, harika kazanırsınız gibi söylemler değil. Instagram'da çünkü cevap veremediğim en az 100 tane mesaj vardır. Ben diyorum ki biz bu çalışmaları yapıyoruz, yaptık, bu şekilde kazandık, oynadık. Kaybetme ihtimalimiz var mıydı? Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmıyoruz. Umut tacirliği, simsarlık, çakallık, onun bunun peşinde değilim arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar kazanma odaklı, kazanç odaklı, bize inanan, bizim tercihlerimize güvenen, bizimle yol arkadaşlığı yapan dostlarımıza bu oyundan bir şeyler kazandırabilmek, yeri geldiğinde az kaybettirmek, yeri geldiğinde hiç oynatmamak adına çalışmalar yapıyorum. Ne diyorum? Çok oynayan değil, planlı oynayan, sabırla ilerleyen, mantık çerçevesinde giden ancak bu oyundan kazanabilir diye özellikle vurguluyoruz. İlla ki kayıplar olacaktır, İlla ki gelmeyen maçlar olacaktır ama bu işte her zaman totale bakmaya lazımdır. Günlük kaybın peşine düşmemek lazımdır. Zaten bunun adına hırs deniliyor. O zaman yok olup gidiyorsunuz. Sürekli kaybın peşine dolanıyorsunuz. Biz böyle yapıyoruz. Bu şekilde gidiyoruz. Yine gitmeye, çalışmalarımıza son hız devam edeceğiz. Yine hafta sonu bomba gibi hazırlanıyoruz. Ama şimdi geçelim artık Perşembe günü maçlarına. Videomuzdaki tercihler de çok güzel geldi bu arada. Yine diyorum, her zaman söylediğim gibi videomuzu izleyen, bir beğeni atan, bizlere değer veren, fikirlerimizden artı bir şeyler çıkarabilen ya da bizlerle bu şekilde arkadaşlık yapan herkes değerlidir. Hiç farkı yoktur kimsenin. Bu sebeple de enerji olsun, sinerji olsun, motive olsun, şöyle videomuza beğeni gönderelim ve artık bültenimize başlayalım Rangers Leipzig maçıyla. Tabi arkadaşlar rövanş maçları bazen şöyledir. Bakın bunun uyarısını yapayım. Canlıdan gidilmesi, belki işte muhtemel dakika dakika ilerledikçe skora göre oynanılması, bu tarz belki daha fazla kazançlar olabilir. Çünkü maç öncesinden yine Rangers Leipzig maçında iki senaryo çizebilirim. Birinci senaryo nedir? 1-0 rövanş oynanacağından dolayı ki Leipzig hücum takımı değildir. Bakmayın 4-5-6 gol attığına bazı maçlarda ya da Bundesliga takımı olduğuna bakmayın. Topu rakibe verdiği zaman daha rahat top oynar. Aslında tipik bir kontra takımıdır. Bunu da iyi becerirler. Klasik belki de bir deplasman takımıdır. Skorlarına bakmıyorum. Oynanan futbola bakıyorum. Şimdi burada Rangers bilinçsiz bir şekilde işte bir an önce skoru elde etmek adına paldır küldür işte 4-5 oyuncuyla ileride kanatları falan da çıkarırsa Leipzig emin olun en az bir iki gol atar İskoç deplasmanı. Fakat senaryo 2'ye göre gidersek, farklı bir senaryo çizerek Rangers 1-0 rövanşta yine sakin kalıp o duran toptan, uzun toptan biraz defansı daha boşlamayıp biraz daha kanatları tutup orta sahalarda o şekilde bir oyun mantalitesi çıkarsa da hani olursa 70'ten sonra risk alayım 0-0'da tuttuğum sürece ya da beraber, o zaman kısır da bir maç kalabilir. Mesela Leipzig de çünkü çok riskleri almadan oynayacaktır. Tıpkı ilk maçtaki gibi onlar da temkinli ve sabırlı bir oyun oynamışlardı. Biliyorlar ki bu rövanşlı iki ayaklı bir maç ve yarı final maçı artık Katan'da telafisi yok. Buraya kadar gelmişken iki takım da kupayı isteyeceklerdir. Totale gelelim. Aslında Leipzig'in yenilmeyeceğini düşündüğüm bir maç ama oran yok burada. Yani baktığınızda 0-2 çifte şans olarak giderseniz 1.17'lerde tabi bunlardan tavsiye etmiyoruz ama siz diliyorsanız alabilirsiniz. Yani bunu söylemeye gerek kalmıyor. Fakat Yani şöyle bir biraz şansa dayalıdır bu tercihler ama mantık çerçevesi ilerlenirse, ikinci senaryoya göre gidilirse, Rangers'ın ikinci yarı daha fazla risk alma ihtimalleri göz önünde bulundurulursa, ilk yarıdan da böyle penaltı golü, korner golü, duran top golleri gelmez. İkinci yarı daha fazla gol olma ihtimali bu maç bünyesinde değerlendirilebilir gibi geliyor. 1.90'da oran vermiş. Fena durmuyor. Ama dediğim gibi daha idealinden, yani ideal bana yeten diyenler için 1.20 bandı oranlarda yetiyorsa Leipzig yenilmez tercihiyle ilerlenebilir. Ama vurgulayalım, canlıdan da muhakkak bir izlenip görülmesi gereken maçlar olarak duruyor. Frankfurt West Ham. Tabii aslında ilk maçta ben Frankfurt'tan gol atabilir, gol bulabilir, bunların peşinde yani bunlar değerlendirilebilir demiştik yani ama galip gelebileceği yönünde net söylemlerimiz yoktu, olamaz. Zor bir tercih yani İngiltere deplasmanında Frankfurt galip gelir de diyemezdik ama karşı gol var 2.5 üstler belki denenebilirdi. Çünkü Frankfurt da o izleyerek gittiğine baktık ki öyle o hak ederek aldı o skoru. Öyle karambole marambole duran top golleri değildi. Çatır çatır oynadılar. Şimdi burada tabii artık 2-1'in rövanşta oynanacağından dolayı West Ham riskler alarak gitmek zorunda. Burada gol ya da goller bulmak zorunda turun peşinde koşacaksa, finalin peşinde koşacaksa. O yüzden yine tempolu maç beklenebilir diyorum. Zaten Frankfurt'ta böyle çok Barcelona deplasmanında gördüğünüz West Ham karşısında maçı çok tutan bir takım değil. Yani daha çok hücumuyla kazanabiliyorlar. Bunları da bize gösterebilirler. Hele ki kontrayı çok iyi beceriyorlar. Barcelona maçlarında olduğu gibi. Burada West Ham baskısından sonra Frankfurt'un maç bünyesinde zaten kendi iç sahada oynayacağından dolayı moral motive bir gol atması yani maçın muhtemel senaryolarından bir tanesi. Ama ben yine West Ham'ın da maç genelinde böyle 4-5 net pozisyonu bekliyorum. Özellikle risk alarak oynayabilecek West Ham'ın da gol bulması çok sürpriz olmayacağından dolayı mesela Lyon deplasmanını da hatırlayın. Zor bir deplasmanda 3 tane atıp gelmişlerdi. Karşı gol var tercih maç bünyesi muhtemel. 1.53'te oran açmış. Fena durmuyor. 2.5 üste bakıyorsun 1.70 oran. Yani güzel. Bu da maç genelinde değerlendirilebilecek farklı bir tercih olarak duruyor. İdealine, yani bunlardan daha ideal bir oranla ne gidebiliriz? İlk yarı bir golü de 1.26 oran açılmış. Yani dediğim gibi ben West Ham ya da Frankfurt kontraları beklediğimden dolayı yine gol pozisyonu olarak izleyebileceğimiz muhtemel gollerin çıkabileceği maç olarak duruyor. Diliyorsanız değerlendirebilirsiniz diyelim ve bir diğer maçımızla ilerleyelim. Roma Leicester City Konferans Ligi. Ya şimdi ben Avrupa'da ne olursa olsun, formda olsun, formsuz olsun Premier Ligi takımlarını çok fazla karşıma alamıyorum. Hele ki burada güveneceğimiz takım Roma ise ona da çok fazla güvenemiyorum. Ha yener. Yani senin aklından Roma galip gelir, Roma bu maçı alır geçer, İtalyan takımıdır, ezer Roma'dır falan, yetse Mourinho'nun takımıdır, atar yatar çok iyi güveniyoruz dersen al geç. Yani ben sana burada Roma yenemez ya da Roma galip gelemez aklına yatırmak ya da seni ona ikna etmek istemiyorum. Fakat Premier Lig takımlarına her zaman temkinli yaklaşmalıyız diye düşünüyorum. Ha, iç sahada oynamaz, 2-0 yenilir. Gelir burada 3 atar Roma'ya, belli olmaz. Hele ki Roma'ysa. Yani bana güven vermiyor açıkçası. Yani hala güvenenler varsa bilemiyorum. Total'e gelelim. Yani korner açısından değerlendirilebilir. Bazen maçlarda çok fazla bir şey göremediğim zaman, işin içinde de Premier takımları olduğu zaman ben muhtemel korner tercihlerini değerlendirebiliyorum. Ama şu anda korner bizde gözükmüyor. Maç günü büyük ihtimalle açılacaktır. Öyle oluyor genelde. Kornerler son anda falan açılabiliyor. 8.5'larda ne veriyor sorularda böyle 1.50'lerden 1.45'lerden yakaladığınız ideal oranı alıp geçebilirsiniz. Bir diğer senaryo olabilirse eğer Leicester yenilmeze gidilebilir. Bu da fena durmuyor. Baktığınızda şöyle bir handikaptan Leicester ya da 0-2 çifte şansı tekabül ediyor. Aldığınızda 1.52 gibi oran açılmış. Yani 3 ihtimal maç olduğunda o 3 ihtimalden ikisini almak akılcı bir senaryo olarak duruyor arkadaşlar. Maçın çok ideali yok, onu söyleyeyim. Ha olur da erken bir Roma golü geldi ya da erken bir Leicester golü geldi. 1-0 70. dakikaya kadar gitti. Mesela 70'ten sonra birbirinin rövanşı oynandığından dolayı maçta bir gol daha olma ihtimali yüksektir mesela. Böyle canlıdan da sanki değerlendirilebilecek maç gibi duruyor. Yani Mkhitaryan Roma'da oynamayacak. Bunu da belirtelim ve bu şekilde bu maçı da yorumlayalım. Marsilya Feyenoord. Kuvvetli ihtimal ilk maçtaki senaryolardan dolayı bu maçta gol bahisleri alınacaktır diye düşünüyorum. Yani genel yüklenmenin olabileceği maç sanki Marsilya Feyenoord maçı olarak duruyor. İşte 2.5 üstler, karşı gol varlar <clears throat> gibi. İşte ilk yarı bir goller falan, bunlar çok ideal zaten ama duruyor. Marsilya tarafına gidilmeli mi? Şimdi ilk maçta neyi gördük? Bakın bir takım belki konferans ligi maçı olduğundan dolayı bu kadar biraz da rahat oynanıyor. Mesela ben Feyenoord'dan ilk maçta bu kadar açık, bu kadar dağınık aslında bakmayın 3 kazandı. Çok dağınık bir futboldu. Marsilya 15. dakikada 2-0 öne geçebilirdi. Ya da ilk yarı bitimde Feyenoord 4-2 önde olabilirdi. Maç sonucu da işte Marsilya 5, Feyenoord 6 falan o tarz bitebilirdi. Öyle bir maçtı. Çok dağınıktı iki takımda. Hele ki Marsilya defansı Lyon karşılaşmasında ligde de aynıydı. Hani bu kadar iyi giderken Marsilya, hatta kalesinde bu kadar ligde bile zaman zaman bu kadar çok gole koruyabilirken son iki maçta dağınık olmaları benim açımdan şaşırtıcıydı. Bunu söyleyelim. Yani söyleyebilirim. Ama şimdi birinde rakip Lyon'du, birinde Feyenoord'tu. Yani bu iki maçta da ikisi de hücum oynayan takımlar. Defansları değil, hücumlarıyla var olabilen takımlar. Hele ki bu sezon bünyesinde. Şimdi burada neyi yorumlayalım? Marsilya riskler alacaktır. Mutlaka Feyenoord kalesinde çok fazlasıyla yüklenecektir. Bunu biliyoruz. Bunda hemfikiriz. Ama işte buralardan gol bulabilir mi? Feyenoord ilk maçtaki bu oyunla çıkarsa, işte hücumu falan düşünürse Marsilya bak 3 gol bile atabilir bu maçta. Ama herhalde biraz hem deplasman hem de skor az da olsa bir farklı avantaj var. Ondan dolayı defans biraz daha kalabalık tutup sanki kontra futbolunda benimseyebilirler. Başlangıcı itibariyle düşünüyorum. Totalde 2.5 üst oran risk açısından ben böyle yorumlayacağım. Yine böyle Marsilya'nın 2-1'lerde, 2-2'lerde falan o tarz bir maç bekliyorum. En azından pozisyonlu maç bekliyorum. Bazen 15 tane net pozisyon olur. 2 direkt çıkar, bir vardan döner, 3 çizgiden çıkar falan olmaz. Bu ayrı şeydir. İşte bazı arkadaşlarımız diyor ya, hani gol olacaktı gelmedi. Ya kardeşim ne yapalım yani? <laughs> Hani olmayınca olmuyor. İşte Alanya maçı mesela ilk yarı 1 ama 2 tane direkt net. Olmayınca olmaz ya da adam 60 metreden vurdu Malatya. Gol, korner dönüşü olur. Futbol bu yüzden güzel. Bu yüzden heyecanlı ve zevkli zaten. Sürprizlere açık bir oyundur ama biz ne yapıyoruz? En mantıklısıyla ilerlemeye çalışıyoruz ve rövanş maçıdır en azından. Yani hızlı geçebilecek bir skor, bir farkla Marsilya'nın geçmediği sürece bir yaramayacak falan öyle olacak. Rövanş maçları zaten daha heyecanlı geçmeye aday maçlardır diyorum. Ben bu şekilde yorumluyorum. Ha şu kazançları da bakın minimum seviyede söyledim aslında. Bazıları diyor 15.000 nasıl kazandınız? Ya ben bunları arkadaşların bakiyelerinde <laughs> gördüm. Hani sağ olsunlar bize atıyorlar, fotoğraflarını çekip gönderiyorlar. 15.000'i de gördüm. Ya çok da abartmak, çok da böyle gaza getirmek istemiyorum. Neleri gördük arkadaşlar yani bu dönemde Aralık'ta yapmıştık, daha öncesinde yapmıştık. Yine kasa katlama tercihlerimiz olur mu bilmiyorum ama güzel kombinelerimiz bu maçlardan çıkabilir gibi. Son dakika gelişmelerine göre, oran risklerimize göre değerlendireceğiz bu maçları da yine. O şekilde kupon değerlendirmeleri yapacağız ama diliyorsanız sizler de böyle Frankfurt maçının 2.5 üstüyle, Marsilya maçının 2.5 üstüyle, Leicester yenilmez gibi, Leipzig yenilmez gibi tercihlerle kombinler oluşturabilirsiniz. Kendi risklerinize göre tekli, çiftli, üçlü, dörtlü, beşli artık nasılsa değerlendirmeler yapabilirsiniz diyelim. Ama şunu da söyleyelim. Yarı final maçı olması ya da bazı maçların finali olması, adının büyük olması maçlarından çok ideal ve mantıklı oranlar çıkacağı anlamına gelmez. Hatta tam tersi bu maçlar biraz daha temkinli gidilmelidir diye düşünüyorum. Anlattım, yorumladım ve nacizane tavsiyelerimi sizlere aktardığım gibi çok fazla kestirmesi güç olan maçlardan uzakta durabilirsiniz. Zaten hafta sonları 70-80 maç arasından 3-4 tane güzel maçlar bulup getiriyoruz. Sizlere tavsiye ediyoruz. Bu arada canlı yayın formatında çekiyoruz. Çok teşekkür ederim. 3. gündeyiz bayramın. Sağ olun, iyi bayramlar demişler. Sizlere de iyi bayramlar arkadaşlar. Ferhat Altaş, Tuğba Kurtuluş, Güven Akçava, Anıl Gürel, Serkan Atık, Ahmet Konya, Çağatay, Akın Çimen, Koray Deniz, Mustafa Doruk. Eyvallah, eksik olmayın. Sağ olun, var olun diyelim. Umarım Perşembe günü hepimiz açısından şanslı, güzel, kazançlı bir gün olur. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.